Avcılar'da E beş otoyolunun kenarında ve metrobüs ile kolayca ulaşılabilen konumuyla yılın üç yüz altmış beş günü açık olan Lunaparkımıza hoş geldiniz. yirmi bin metrekare ile İstanbul'un en geniş alanına sahip Lunaparkımız iki bin on yedi yılından beri sizlere hizmet veriyor. Her yaşa uygun eğlence imkanını bir arada sunan Hayrola Lunapark'ta kırk beş farklı oyun ünitesiyle eğlencenin sınırlarını zorlayacaksınız. Adrenalin tutkunları için gondol, kamikaze, adrenalin maxx ve crazy dance gibi heyecan dolu makinelerimiz sizleri bekliyor. Minik ziyaretçilerimiz için salıncak, elma kurdu, atlı karınca, uçak, samba balon, kanguru ve daha birçok eğlenceli oyun makinemiz bulunmaktadır. Lunaparkımız sizlere ailece eğlence için de birçok seçenek sunuyor. Dragon, dönme dolap, çarpışan araba, V R U F O ve on iki D sinema ile ailecek keyifli vakit geçirebilirsiniz. Kapalı oyun alanımızda basket, masa hokeyi, langırt, kepçe ve atari oyunlarıyla da eğlenceye devam edebilirsiniz. Lunaparkımızda iki farklı kafe restoran konseptindeki mekan ile kahvaltı, fast food, çeşitli et ve tavuk yemekleri, sıcak ve soğuk içecekler gibi birçok yeme içme seçeneği bulunmaktadır. Ayrıca lunaparkların vazgeçilmezi birçok eğlenceli atıştırmalık da sizleri bekliyor. Lunaparkımıza toplu taşıma ile gelmek isterseniz metrobüsle kolayca ulaşabilir, araçla geldiğinizde yüz araçlık otoparkımızı kullanabilirsiniz. Hayrola Lunapark'ın ışıltılı dünyasında eğlenceyi doyasıya yaşayın.